Merhabalar Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden salı ve bugün size aslında bunun başlığını Ankara Kitap Fuarı'nın devamı diye bir video başlığı e, oluşturabilirim. Biliyorsunuz ki Cuma günü çektiğim videoda gel kızım <laughs> annem Peluş anneciğim öpücük ver. Bak o da videoya çıkacakmış. O da videoya çıkacakmış. Bir selam ver. Selam ver. Nasıl bir video oldu bu ya? Nasıl bir video oldu bu? Usuru vereceğim bunu. Evet kızım da araya girdi. <laughs> Şimdi cumartesi, cuma mı çektim ya? Cuma günü çektiğim videoda size tekrar haftaya cumartesi için, yani geç bu cumartesi. Ay iyice çorba oldu. Her neyse cumartesi günü fuara gideceğimi söylemiştim. E, Peluş'cum lütfen kitapları devirme. <laughs> Yoksa telefonum da devrilir. E, cumartesi günü fuara uğradım. E, ve e, aslında hiçbir indirim yok, o yok, bu yok falan filan derken gittim ve standın sonunda sahafların orada iletişim yayınlarının kitaplarının yüzde elli indirimli olduğunu gördüm. Ah keşke e, bir önceki hafta Melikşah Bey'le gittiğimiz zaman sahaf tarafına da baksaydık ama iletişim yayınları gelmediği için hiç bu, bu şekilde gelebilecekleri de aklımın ucundan geçmemişti. Aslında <laughs> kızım <laughs> e, deposunda hafif böyle hasar görmüş e, kitapların, Peluşcuğum deposunda hasar görmüş kitapları yüzde elli indirimle satıyor. Şimdi bazı kitaplar evet ona rağmen pahalıydı ama bazı kitapların da etiketleri yenilenmemişti. Mesela basımı olmayan bir kitap var. Basımı olmadığı için üzerine sürekli, çünkü iletişim yayınları sürekli üzerine etiket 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 bastığı için e, sürekli bir korkunç bir fiyat olmaya başladı. Fakat bazıları eski fiyatlı kaldığı için <laughs> Peluş şu an tamamen sabote ediyor beni. Demircim.
Evet.
Anne... <coughs> Anneciğim peluş olabilir misin?
Hemen alayım.
Şuradan sana bak şöyle yolluyorum aşağıdan. Heh, kapıyı çek anneciğim. Teşekkür ederim. <laughs> Peluş videoyu sabote ediyor. Evet şimdi sakinlemişsek. Şimdi e, size o fuardan aldığım kitapları göstereceğim. E, ama bunun haricinde bu arada hani bir türlü e, yılan işine dönen gelmeyen bir kargom vardı. E, fuara gitmiştik ve fuara gittiğimde kitapları bulamadığım için internetten sipariş vermiştim ve e, çalışanları korona olduğu için bir türlü kitaplar gelmemişti ya. Bugün geldi sonunda, biraz önce, yarım saat önce falan geldi. Ve buradaki aldığım kitapların hepsini çıldırı, yani çıldırmış bir şekilde hepsini hemen okumak istiyorum. Bir tanesi Dul kitabının yazarının son kitabı. Bekleyecek vaktim kalmadı artık. Bunu aldım. Ve benim için yine çok çok önemli bir yazar. Bu Olvido kitaptan çıktı. Biliyorsunuz Olvido ile e, Jaguar aynı. E, Bayan Cadwell oğluyla konuşuyor. Camilo Jose Cela diyorum. Aslında bu yazarı çok ama çok seviyorum. Pascal de, de Tuar de adını unuttum. Pascal de Bich'in Ölümü diye bir kitabı çıkmıştı. Ve ben ona ayıla bayıla okumuştum. Çok böyle e, nasıl söyleyeyim ya, çok çok böyle biraz yürek acıtan da bir kitaptı. E, o yüzden e, o yazarı bildiğim ve o kitabını bildiğim için yeni kitabını gördüğümde hemen aldım. dokuz gün sonra elime ulaştı ama buna şükür. Ve sevgili Şükran Yiğit, ee, Ankara Monamur diyesim geliyor. Değil. Radyo Şarampol kitabını ayıla bayıla okumuştum. Şükran Yiğit'i çok seviyorum. Annem de zaten başımın etini yiyordu Şükran Yiğit'in kitabını al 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 diye. Bir Kış Yolculuğu. Bunların hepsini muhtemelen hemen okuyacağım. Ve bir diğer kitap bu fasulyeli hani bir kitap var ya. Ya bir şey söyleyeceğim. İğne Deliği. Şimdi Melikşah Bey'e iğne deliğini sorduğumda fuardayken dedim ki sizde dedim var mı? Aa ben aldım dedi. Cumartesi günü fuarda. Aa tamam dedim. Ondan sonra pazar günü oldu, aklıma geldi. Dedim ki Melikşah Bey, Melikşah Bey dedim ben zaten dedim iğne deliğinin çıktığını bilmiyordum. Sizin videoda gördüm. Sizin <laughs> videoda çıktığını gördükten sonra aldım dedim. Evet, Melikşah Bey'den sayesinde e, haberdar oldum. İğne deliği. Bunu da hemen okumak istiyorum. Fasulyeyi de e, Mikey ile okuyacağız inşallah. Ve Jaguar'dan şu kapağın güzelliğine bakar mısınız? Böyle küçük şeyler. Yazarın zaten daha önce bir kitabını da okumuştum. Kitabın adı şu an aklıma gelmedi. Biraz heyecanlı oldu kargolarım geldi diye. Bu da kısacıkmış ya. Ya bu arada çok bir şey söyleyeceğim. Şimdi kitabın içinden bir ayraç çıktı. Soseki'nin Madenci kitabı. Ben Soseki'yi çok seviyorum. Madenci kitabını da çok beğenmiştim. Fakat evde nedense Madenci kitabını bulamıyorum. Ve bir diğer kitap Stoner'ın Stoner'ın yazarından John Williams'tan e, Yok Geceden Başkası. Bunlar benim aslında e, bu yapı kredileri fuara gittiğimde ve iletişim olmuş olsaydı Şükran Yiğit'i fuardan alacaktım. Olmadığı için e, internetten aldım ve sekiz günde ulaştılar. Şimdi fuardan aldıklarıma geçeceğim. Ondan sonra da tekrar başka şeylerden de e, bahsedeceğim. Şimdi fuardan aldıklarımdan Siyah kitaba tekrar uğradım. Orada Kate Chopin'in, e, Kate Chopin'i çok seviyorum. Yine Siyah yayınlarından çıkan başka bir öykü kitabı daha vardı. Ya bu yaz ya da bir önceki yaz okumuştum. Çok çok seviyorum. E, daha önce de görmemiştim açıkçası. Fuara gittiğimde gördüm. Bir ön yargı meselesi diye Siyah kitaptan bunu aldım. Sonrasında sahaflar bölümüne uğradım demiştim. Sahaflar bölümünde de kitabın kapağına bayıldım. Çok hoşuma gitti ve hemen nedense böyle merak ettim. Aldım. Çok böyle hemen okumak istediğim bir kitap. Kitabın adı da İğreti Surat. Bakar mısınız? Bunu sahaf bölümünden aldım. Şimdi işte asıl bütün bir fuar boyunca gittiğime değen, tabii ki bir sürü şeyler oldu. İlk hafta Melikşah Bey'le olduğu için zaten hepsine değerdi. Ama en bombası ne biliyor musunuz? Dırınt dın dırınt. Bir tanecik kalmıştı.
Bu da hani depodaki hasarlı ürün diyor ya, muhtemelen işte şunun yüzünden. Tek kalmıştı. Hemen arkasındaki etikete baktım. yüz yirmi üç lira, yüzde elli altmış lira, altmış bir lira. Hemen bunu aldım zaten önce kucağıma. Ondan sonra diğer neler varsa onlara bakmaya başladım. Hatta bu benim kucağımda dururken birkaç kişi bunu sormaya geldi. Satıldı dediler. Bir kere ben bunu kucağıma aldıktan sonra bırakır mıyım? Şimdi bunun üzerindeki etiket yüz yirmi üç lira diyor. Fakat şu an normal fiyatı, yani zamlanmış fiyatı yüz doksan dokuz lira falan, iki yüz lira. İnternette indirimli fiyatı yüz elli lira. Amazon'da da ya yüz yirmi küsür ya yüz otuz üç lira falan. Ve ben bunu altmış liraya aldım. altmış liraya aldım. <laughs> Sonrasında bunun yanında e, birçok aslında orada tutunamayanlar da vardı. Oğuz Ataylar vardı, Türk yazarlar vardı. Fakat e, benim ilgimi çeken bir sürü aslında benim almış olduğum ve bazılarını okumuş olduğum kitaplar vardı. Ama işte Instagram hikayemden duyurdum, koşun koşun gelin diye. Sonrasında da birçok kişi gidip almış. Hatta pazar günü gidip e, hepsi tükendiği için alamayanlar da D M'den mesaj attı. Joseph Conrad, Conrad'dan e, Lord Jim'i aldım. Bunu da kırk liraya falan aldım. yüzde elli indirimliydi. Ve Sessiz Ölüm. Bunun da şöyle bir sıkıntısı var. Minicik, şurada gördüğünüz gibi. Ve bu kitabın da e, basımı yoktu. Tekrar aslında yeni kapakla bastılar. Saul Bellow'u çok seviyorum. Herzog kitabını okumamışsanız eğer mutlaka okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Bu da şurası şöyleydi. Bunu da yüzde elli indirimle aldım. Ve bir sürü de kitap vardı. Eğer İstanbul'a giderlerse fuarda mutlaka arayın, bulun ve onları yakalayın. Evet, fuara gittiğimde bunları aldım. Aa, bir de buradan da göstereyim. Sevgili Demir'le beraber gittik. Bu fuara gitmemin sebebi zaten Demir'di. Oradan Çizgi Düşler diye bir standa uğradık. Vallahi hiç de bu işlerden anlamam. Onlar gösterdiler. İki tane kitap seçtik. Bunlar. Ve asıl en ama en beğendiğimiz, aşık olduğumuz bir kitabı göstermek istiyorum size. Demir'le bayıldık. Domingo yayınlarından şu güzel atlasa bakar mısınız arkadaşlar? Müthiş bir şey ve pazar günü, cumartesi günü fuara gittik. Pazar günü geldiğimizde oturduk ve bir buçuk saat boyunca bunu karıştırdık. Bütün ülkeler, işte ülke bayrakları ve sonrasında mesela sonlarında o ülkenin meşhur yazarlarını falan da böyle gösteriyor, anlatıyor. İşte neler var, hayvancılığı, şusu busu, her şeyi var. Müthiş bir atlas. Biz Demir'le bayıldık. Hatta Demir değil, ben, Göksel, hep üçümüz de başına çöktük. Yani sizin de işte on yaş, on bir yaş, Demir on bir yaşında çocuklarınız varsa bunu kaçırmayın diyorum. Evet, bu bizim müthiş atlasımız.
Şimdi bunun haricinde, bu arada Çukur okumaya başladım. Bunun haricinde diğer Amazon'dan aldıklarım var. Şimdi mesela bu e, Tolstoy'u aldım ya indirimli. Bunun üzerine Dostoyevski'yi de almak istedim. Bu arada Dostoyevski'nin de kitap yurdunda satışı yok. Muhtemelen satışı bitmiş. Bu Tolstoy ve Dostoyevski'ye zaten nadir kitapta iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz falan gibi fiyatlar e, koymuşlar. Bunu da altmış liraya aldım. Bunun da normalde şu an basımı yok ama Amazon'da var. Ama Amazon'da bugün bir kampanya, fırsat vesaire başlamış. Henüz kitaplara indirim başlamamış. E, ayın biri ile sekizi arası Amazon Prime üyelerine, geri kalan zamanda herkese diyor. Ama kitaplara baktığımda kitaplar için indirimler dört Kasım günü başlayacak diyordu. Bu arada Dostoyevski'yi de Amazon'dan aldım. Bunun haricinde yine Cuma günü çektiğim videoda size bu Hepsiburada nokta com'dan bahsetmiştim. Alfa'nın kitaplarını böyle dört yüz beş yüz liralık kitapları elli T L'ye e, satıyorlar. Fakat yani hiç aklım yatmadı. İnanılmaz bir fiyat demiştim. Çünkü yani yirmi liralık kitabı da elli liraya satıyorlar diye. Sonra bana zaten yazmışsınız. Evet, e, herkes almış ama sonrasında bir maille herkese dönmüşler. Yanlış fiyatlandırma yapıldığı için siparişler iptal ediliyor diye. Edildi diye. Yani birazcık böyle üzücü olmuş. Heveste kursaklarda kalmış gibi bir şey olmuş. Ama bana onu söyledikleri için ben Hepsiburada'ya girmiştim. Hepsiburada'ya girdiğimde de bana şöyle bir şey çıkmıştı. yüz liralık alışverişe elli T L hediye diye. Ben de bu vesileyle bunu kullanmak için bu Çağdaş Dünya Edebiyatı'nın yeni çıkan kitabı yine İş Bankası'ndan Woolworth Güzeli diye bunu Hepsiburada nokta com'dan aldım. Bir de kahve aldım. elli lirası bedavaya gelmiş oldu. Aslında kitap bedava ya gelmiş oldu. Bedava ya bedava. Bedava. Hiç konuşamıyorum ben bugün. Neden böyle bir acaba uyuz uyuz konuşuyorum ki? Sonrasında yine söylediğim gibi Amazon'dan aldığım kitapların devamı. E, Nobel Edebiyat olan, ödülü alan yazarımızın iki kitabını almıştım. Seneleri okumuştum biliyorsunuz, daha önce konuşmuştuk. Boş Dolaplar kitabı da Amazon'a gelince aldım. Ve sevgili Julian Barnes, e, hani koşun koşun gidin alın demiştim. Hatta bir önceki videoda e, diğer on buçuk e, bölümde dünya tarihiyle benimle tanışmadan önce onları da tüketmişsiniz. <laughs> Süpersiniz. Sonra size söyledim, ben kendi kitaplarıma baktım. Bütün Julian Barnes kitaplarım var fakat bir tanesi yok. Hangisi? Bir çift söz. O yüzden ben de eksik olanı aldım. Ve Metis'ten, Canım Metis'ten Cenup. Daha önce yazarın Hayvan Mezarlığı kitabını okumuştum. İnşallah yanlış söylemiyorum. Hayvan Müzesi. Hayvan Müzesi. Doğru söylüyorum inşallah. Şuradan bakarsan görürsün Ebru Aykaç. Neden e, kendini Bu kadar kasıyorsun ki. Sonra ama sonra da şunu düşünüyorsun. E, ışık çok iyi olmadığında gözlük takman gerekiyor. Şu an yanında gözlük yok. O yüzden öyle hatırladığımızla idare edelim Cenup. Ve e, lanet olsun Zaman Nehri'ne ve yine yeni çıkan kitaplarından e, Teorinin Cini, Edebiyat ve Sağduyu. Gördüğünüz gibi bunlar. Ve bir alışverişim daha var yine e, Amazon'dan. Biliyorsunuz ki Ahmet Tulgar, e, Halit e, Kıvanç'tan sonra hemen ertesi gün e, bir kalp krizi geçirip vefat etmiş. E, çok kıymetli de bir yazar. Hem bunları söyleyip hem de daha önce hiçbir kitabını okumadığımı söylüyorum utanarak. Hatta girdim baktım, yani Halit Kıvanç için yazı yazıyor ve ertesi gün e, kendi vefatı var. Çok çok üzüldüm, çok çok üzüldüm ve sonrasında da daha önce herhangi bir kitabını okumamış olduğum için çok utandım ve gittim Amazon'dan beş tane kitabını sipariş verdim. Biraz ayıp ettim, geç oldu ama bunları aldım. Arzu'nun Serbest Dolaşımı, bu iletişim yayınlarından. Bakışın Ritmi, bu da iletişim yayınlarından. Volkan'ın romanı, bu hem iletişim yayınlarından vardı hem Can yayınlarından vardı. Kapağı böyle olanını ben seçtim. Bunu da bak yedi T L zamanında bile almamışım. Amazon'dan bana gelen kitapta yedi T L etiketi var. O yüzden yedi T L kampanyasından daha önce almış olabilirsiniz. Bu arada neden almamışımdır biliyor musunuz? yedi T L kampanyalarında asla hiçbir ince kitabı almıyorum. Ne kadar kalın kitap varsa hep onları aldığım için muhtemelen almamışım. Ama Amazon'un elindeki kitap böyle yedi T L'li geldi. Ee, bakmadığınız, bakmadığımız bir yer kalmamıştı. Ve Trajik Nüans. Bunlar da Ahmet Tulgar'ın kitapları. Tekrar Allah rahmet eylesin diyorum. E, aldığım kitaplar bu kadar. Çok uzun zamandır sürekli herhalde bu fuar vesaire derken e, almaktan çok okuyamadım demiştim. E, ama şimdi tekrar düzene soktum. E, çok harika bir kitap bitirdim. Şimdi ikinciye başladım. Onu da bitirmek üzereyim. Bu ara biraz böyle, hatta şuradaki gösterdiğim kitapları da tık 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 hızlıca okuyabilirim. Cuma günü okuduklarım videosu, videosuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.